Dostlar herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Batuflex Lvbel ve Montiego Yallah adında bir şarkı çıkardı. Montiego'yu ben de bilmiyorum. Hani uzaktan duysam derim futbolcu falan. Ben şahsen şarkının paralı feat olduğunu düşünüyorum. Neden diye sorarsanız videonun ileriki dakikalarında bunu ele alacağız zaten. Görüşlerinizi yorumlar kısmına yazın. Herkes zaten yorumları okuyorlar. Like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Kafanıza göre takılabilirsiniz. O zaman çok uzatmayalım. Intro var ya, o yüz kırk dört P'li kalitesiz. Ondan sonra biz bir şarkıya geçelim.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Seninle işim yok, her şey dolarla. Adrenalin çok kadar kumarda. Yap şekil herkese sanki Belhanda. Hatunu gönderin.
Big Zico.
Ya Allah, come let's go. Inshallah, the blessings grow. Ya Allah, come let's go. Inshallah, the money grow. Ya Allah, come let's go. Inshallah, the blessings grow. Ya Allah, come let's go. Inshallah, the money grow.
A M C
Nakarat iyiydi ya. İlk dinleyişte iyi diyebilirim. Kötü değil.
M C klasik, çantamsa Gucci. Torpidoda durur altında Nozi. Duman duman hatunu like cookie. Filmler bebeğim, welcome to movie. Bebeğim yapıştıracağım ardarda. Sen bekle arabada, benim işim bankada. Arkada amcalar, altımda Vespa var. Mercedes siyah oğlum, kalamam ben rampada. Lvbel C beş eşittir çiçek. Kafalar fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam
Yani arkadaşlar ne diyebilirim ki yani? <laughs> Yani söz içeriği olarak yani çok aynı geldi bana ama klipteki geçişi beğendim.
fişek, manitalar ipek gibi babacım of. Arabaya binek, manitam melez. on ikiyi tutuyorum piyasaya hedef. Benim tenim black, gacılarım sallıyorlar on ikiye dek. Balenciaga ayakkabım on iki bin cash. Piyasaya mermi gibi kazanıyorum leş.
Evet, yine içinden geçiyoruz. Piyasaya mermiyle bilmem ne yapıyoruz. Balenciaga ayakkabısının da on iki bin T L olduğunu söyledim. Yani ne yapayım? Ya şaka bir yana şarkıdaki söz içeriği bana çok aynı gibi geldi arkadaşlar. Sanki şarkı yaparken belirli bir kalıplar varmış da ona göre şarkıyı oluşturuyorlar gibime geldi. Yani duman kelimesi, Mercedes, piyasa, mermi, amcalar. Yani değil mi arkadaşlar? Hani tamam sound önem veriyorsunuz da arkadaşlar, yurt dışındaki elemanları görüyorum, en azından farklı konular ele alıyorlar. Ama sürekli aynı gelmesi çok saçma geldi bana. Kötü bir verse değildi. Bir devam edelim.
Mashallah, body so good, I'm a raise the alarm. I got some haters with Glocks in the palm. So I don't need no labels I want. See my shit press, all of them made. When I come home, my bed is made. What you expect? Young and I'm paid, running the game. Young and I'm famous.
Her şarkıda duyuyorsunuz Mercedes. Çünkü bunu istiyoruz en başından beri. Patronun maaşını siktir ettim, patron benim. Müzik ya da başka bir şey hiç önemli değil.
Bak Lvbel'a kıyasla Batuflex daha iyi söz yazıyor kankalar. Ayrıca ya çok böyle kötülüyormuş gibi olacağım arkadaşlar ya. Şimdi diyorsunuz çakal öyle demiyorsun ama yani şarkı çok kısa, çok bir şey anlamadım ve paralı bir feat sanırım. Ayrıca paralı feat kötü bir şey değil arkadaşlar. Yurt dışında bunu çok yapıyorlar. Onun dışında sözlerini başkasına yazdıran rapçiler de var. Hani bunlar çok böyle ya bu nasıl rapçi moruk falan diye çok böyle büyük tepki almıyorlar. Türkiye'de olsa zaten Joker ilk diss'i atacak insan. O kesin yani, banko. İsimlerini vermesem de Türkiye'de parayla feat atan insanlar var. Bu şarkı da bence o şekilde. Şimdi Montiego arkadaşın, abimizin, bu arada Spotify çalma listem, İsteyen takip edebilir. Şimdi Spotify'daki profiline baktığımızda aylık seksen bin dinleyicisi var. Şimdi sen hani Batuflex'in, hani Lvbel, Batuflex'in yani iki milyon dinleyicim var ve bu abimizin seksen bin dinleyici ve diğer şarkılarına da ben böyle bakayım dedim. Teaser'ı yayınlandı ya, baktım hani bu eleman ne şarkılar üretiyor, öyle çok da abartılacak işler yoktu. Büyük ihtimalle bu abimiz Batuflex ve Lvbel'a dolar vermiş ama kaç dolar verdi onu bilemiyoruz. Şarkı zaten Net T V Müzik adı altında yayınlanmış. Hiçbirinin kişisel kanalında bile bulunmuyor bu klip. Ayrıca şarkının storiesini atarken Lvbel hiçbir yazı bile yazmadı. Sadece bağlantısının linkini bıraktı. Onun S S'lerini de almıştım hatta. E, Lvbel, Batuflex yani ikisi de aynı şekilde. Hani normalde ne olur abi, şarkımız işte giriyor, canlı yayın açılırdı falan filan. Hani bunu görünce bazı insanlar global iş falan diyebilir ama çok global olmayacak bir iş. Bu sadece hani ticari olarak yaklaşmışlar. Şimdi Batuflex'in sözü, bizde sevgi yok, her şey ticari falan. Parayla bir feat, okey, buna bir şey diyemeyiz. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu arkadaşın bir milyon, iki milyon, üç milyon dinleyicisi olsa hani diyebilirim. Hani parayla olmayabilir ama ortada kanka görüyorsun yani ne diyebilirim ki? Devam edelim.
Her şarkıda duyuyorsunuz Mercedes. Çünkü bunu istiyoruz en başından beri.
Mercedes'i duyuyorsunuz. Burada da yine eleştirilere karşı Batuflex cevap vermiş.
Patronun maaşını siktir ettim, patron benim.
Güzel bak, beğendim.
Başka bir şey hiç önemli değil.
Şey geldi aklıma, Ezhel'in kendi patronum benim. Burada yine öğretmeninden bahsetmişti o Rally şarkısında. Burada da patronundan.
Hiç önemli değil. Ey nefret ettim dedim ona çek fişi. Yeah, bir aracın içinde beş kişi. Gözlükler Prada ve şapkalar Gucci. Çete mete değiliz, bunun hepsi ekip işi. Artık herkes görünce diyor.
Evet, burada eleştirilere de cevap verilmiş. Hani maske takıyorlar diye hani ben de mesela dediğim oluyor kendi kendime. Hani gerçek hayatta böyle dolaşmıyorlar. Drill çünkü İngiltere'den geldi falan filan. Batuflex'te biz aslında çete değiliz yani bunlar ekip işi demiş.
Doktorlar bile şaşırmış doğduğumda. Annem demiş ilk söylediği kelime para. T L'yle işim yok, gerçek dolarla. Adrenalin çok. Doktorlar bile şaşırmış doğduğumda. Annem demiş ilk söylediği kelime para.
Arkadaşlar bunu <laughs> en saçma rap sözleri ikinci videomda koyabilirim ya.
Annesi demiş ilk söylediği kelime para. Hani doğdun, doğar doğmaz onu söylemiş falan. Bunu ekleyebilirim kankalar. Bakalım birinci video iyi gidiyor. Bakalım ne kadar gidecek. Ekleyebilirim bunu.
Hatunun gözleri döndü dumanla.
Ya Allah, come let's go. Inshallah, the blessings grow. Ya Allah, come let's
Yani şarkıyı, klibini dinlerken de böyle çok zorlama gibi geliyor. Yani sanki böyle buluşmuşlar. Araya bir klip yapalım gönderelim hesabı. Çok böyle ben cansız gördüm. Ayrıca klipteki kurguyu da çok saçma buldum. Ne alaka anlamadım. Arabaya kapatıyorlar falan filan. Bu işi yaparken kardeşim hani hit bir iş olacak, tamam mı? İnsanlar herkes beğenecek düşüncesiyle yapmamışlar. Onu hissedebildim kardeşim ben. Onun dışında bu şarkı da hit olacağını çok düşünmüyorum. Az dinlenecek. Ne kadar Net T V müzik adı altında çıksa da hit bir iş olduğunu düşünmüyorum. Batuflex Lvbel yani çok iyi bir verse söylememişler. Ortalama bir Batuflex Lvbel verse'ü. Abimiz de nakarat da daha çok öne çıkıyor. Nakarat iyi, kötü değildi. Dediğim gibi Batu Lvbel'ın verse'ü ortalamaydı yani çok iyi vay vay be diyemedim açıkçası. Çalma listeme eklemem diye düşünüyorum. on üzerinden bence beş buçuk altılık bir iş diyebilirim kankalar. Sizler de on üzerinden kaç verdiğinizi yorumlara yazmanızı istiyorum. Videonun da sonuna geldik abi. O zaman kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.